Şimdi bunu yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arabanın altından çıkartalım. Gel. Gel. Geleceksin, gel buraya. Gel. İki parçayı da temizlik yapıyor bakın. Doydurma hemen, gel yanıma. Bunu buradan çıkartmam gerekiyor. Bekleyeceğiz. Gel. Yakalamam gerekiyor. Karnını doyurursa yakalayamam arkadaşlar. Motora girer. Gel. İnsanlar gelip geçtiği için biraz korkuyor. Gel. Şimdi tabağı önüne koyup karnına doyurmasına izin verirsem burada kalır arkadaşlar. Buradan gitmez. En sonunda bir araçla beraber gider. Gel. Küçük bir yemeğe dalsa anında yakalayacağım ama yemeğe dalması gerekiyor. Gel. Gel hadi. Gel. Geleceksin, gel.
Ya. Bakın arkadaşlar, buraya getirdim. Burası daha rahat bir yer. Bu bahçeye alırsın, en azından buralarda kalsın. Yani az önceki tutma şeklime belki kızdınız ama bunun başka yolu yok arkadaşlar. Bazen kedileri yemek yerlerken de dokunuyorum. Buna da kızıyorsunuz. Çok yaklaşıyorum, buna da kızıyorsunuz. Bunun başka yolu yok. Başka türlü kendimi alıştıramıyorum. Gel. Pis, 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 pis. Bakın içeride bir tane beyaz kedi var. O da gelir şimdi. Beraber yesinler.
Ben sana oturdum.
İki parça yedi ya, temizlik yapıyor. Gel. Arabaların altı çok tehlikeli arkadaşlar. O muhtemelen motorun içine girecekti. Araçtan beraber gider, giderdi. Muhtemelen yolda düşüp ölme ihtimali de var. Çok daha trafiğin yoğun olduğu bir yerde de kalabilirdi. Bakın nasıl bakıyor yavru kediye. Sen nereden geldin diyor bakın. Bakışlarına bakın beyazın. Beyazın bakışlarına bakın. Gel pis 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 pis. Gel. Pis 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 pis. O telin öbür tarafında. Pis, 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 pis. Gel yemeğini ye, hadi gel. Tintin yavaş yavaş yemeğe geliyor. Tüylerini temizledi. Biraz örselendi tabii yakaladığımda. Seni yedim başıma bela oldun diyor. Şimdi yemiyor bakın. Gelip yiyecek ama. Tüylerini temizliyor hala. Şu an korktu. Bu şekilde kedi yakalamayı siz denemeyin arkadaşlar. Refleks olarak ısırabiliyorlar. En tehlikelisi zarar verilebilir. Şu an orada hassas bir bölge var. Eğer ki onu dengeli tutamazsam zarar görebiliyor. Tutamadığım an mecburen bırakıyorum. Yakalamıyorum yani. Elime atıyorum. Oradan tutamazsam bırakıyorum tekrar. Boynu kırılabilir. Zarar görebilir. Bu yüzden dikkat edin. Bunu siz yapmayın. Kolay bir iş değil yani bu. Biraz daha temizlik yapsın, gelsin yemeğini yesin. Biraz sakinleşsin. Bakın arkadaşlar, tam yirmi dakika oldu. yirmi dakikadır kendini temizliyor. Şimdi tekrar geliyor yemeğe. Suyunu da bıraktım. Bakın suyu da orada. Ama buraya alıştı, sevdi burayı. Şu an ortam farklı geldi. Çevresine alışmaya çalışıyor. Etrafı kokluyor. Buraya alışacak. Uzaktan çekiyorum çünkü benden korktu. Hani yakalamak zorunda kaldım.
Çok güzel. Biraz bir şeyler yesin, uyuyacaktır arkadaşlar. Direkt şu otların arasına girer. Yeşilliklerin içine. Orada biraz uyusun. Tekrar kaçtı. Korkuyor bir yandan da. Ortam çok farklı geldi. Tabi arabaların içi daha güzeldi değil mi? Motorlar sıcak. Kendince tehlike yok. Burası daha tehlikeli onun için şu an. Yani kendince. Yeni geldiği için bakın etrafı keşfediyor. Kokluyor sürekli. Şimdi tekrar temizliğe başlayacak. Burası da yola yakın arkadaşlar ama burada sürekli maması suyu olduğu sürece hiçbir sorun olmaz. Hiçbir problem olmaz. Bakın burada kuru mama da var. Kuru mama dökülmüş yalnız. Hangisinden tercih ederse onu yer. Bakın şimdi yanıma geldi. <laughs> Yaklaşıyor yavaş yavaş bana. Yavaş yavaş yaklaşıyor. Mama orada kaldı. Kutuya mı girmek istiyor acaba? Belki de kutuya girmek istiyor. Gir hadi. Şimdi tekrar yemeğe gidecek. Buralara alışana kadar biraz yiyip uyuyacak tekrar. Su mu içecek? Belki de su içmek istiyor. Bakıyor tabaklara, hangisine gitsem. Gel. Pis, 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 pis. Bakın şimdi de oyun oynamaya başladı. <laughs> Alışıyor, yavaş yavaş alışacak. Kedi sesleri geliyor oradan. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Sinekleri kovalıyor şimdi.
Ay yavru. Daha çok yavru kediymiş. Yavru. Yavru kediymiş.
Hani eve götürelim, kaçtı.
Gelecek bize çünkü hamile kedi cins.
Şurada. Bunun
Arkadaşlar bir ara sahiplenmeyi düşündüler ama inşallah sahiplenecekler. Bir karar versinler, bunu sahiplendirelim. Burada küçük bir çocuk sahiplenmek istedi. Annesini de ikna etti. İnşallah sahiplenirler. Şimdilik buralarda arkadaşlar. Bakın yeri güzel, fena değil. Buralarda gezecek. Maması da orada, suyu da orada, kuru mama da var. Hangisinden yemek isterse onu yiyecek. Bunu biraz rahat bırakalım, gezsin buralarda.